Arkadaşlar bugün on bin kupa oluyoruz. on bin kupa. Çok az kaldı. elli altı kupa kaldı. Yani beş altı maça alırız hiper şarj on bin kupayı. Beraber olmayı düşünüyoruz. Bugün on beş tatilin on beş gün tatilin yani yarı, yarı yıl tatilinin ilk günü. Cumartesi yani. Ben teşekkür aldım. Takdirde bir puanla kaçırdım. Yine de başarılı yine de başarılar dilerim, dilerim size. Siz ne aldınız yorumlara yazın. Ayrıca abone ve like sayımızı yüz yaptığımız için çok teşekkür ederim. beş savaşçı kaldı. Öldürdüm iki kişiyi. Colt var. Olsun. Kolaydı. Raf, Rafis kullanıyorum çünkü onda kupamaz. yüz yirmi kupa yani. Hatta son yüz otuzun neydi ya? Hah. Son kastığım yüz otuz kupayı Rafis'le kastım. Ben bazen karıştırıyorum. Çünkü az önce çok ekşi bir şeker yemiştim. Alman şeker neyse. Neredesin? Hadi çık ortaya. Çalılıktayım ben. Aha, karşıma çıktı bile. Bitti. Dislike atayım. Kazandım. Son kırk altı kupa kaldı. Çok az yani. Çok çok kolay öldürürüm bunu. Hadi gelsene. Süperimi kullanayım, canımı arttırsın.
Hayır. Üçüncü olduk, neyse olsun. Hedefimiz iki yüz abone. Bu videoda on bin olacağım gibi. Herkes bot çünkü. Bot. Öldürme. Dur, başka karakter, başka karakter seçeyim. Son otuz sekiz kupa, çok az kaldı. Ne seçsem? Rafis olarak kalayım. Hatta Rafis'i açarken Rafis'i altı bin beş yüz kupayken açtım. Sizle de açtım, bu yüzden Rafis'le on bin kupa alıyorum. Bu arada zaman yavaş geçiyor. Önceki videolarımda tek maç yaptığımı beş dakika, üç maçta on beş dakika oluyordu. Şimdi kaç maç oynadım? Daha dört buçuk, dört buçuk dakikadayız. beşe gelecek şimdi. Öldürdüm. Canımı arttırsın. Öldürdüm Tara'yı. Son yirmi sekiz kupa, çok az kaldı. İnşa-, İnşallah hiper şarj bastıra gelir. Çünkü bastırım on birinci seviye. Ya da Piper'a gelir. O da onuncu seviye. Ya da Colt, Colt'a da gelmesini istiyorum çünkü Colt da onuncu seviye. Oo, herkes ne herhalde? Hangisinde kaçmış?
Şimdi oradan buraya geldi. Dynamike yardım ediyor. Dördüncü olduk. Kesin Buster yener. on üç, on üç güç puanı çıktı. Çünkü ve Dynamike'ın çok fazla güç puanı olsa bile Buster yener. Buster çok güçlü bir karakter. İzleyeyim hatta. Hayır, haritanın köşesine gitmeyin. Oha, Dynamike yendi. Tahminim olarak yirmi kupa kalmıştı. Daha yedi dakika şimdi oldu. Hayır ya, bu karakterleri seçmesinden nefret ediyorum. Nefret. Çalılıkta saklanayım mı? Yok. Herkes Brawl Stars I D'sini yorumlara yazsın. Yorumlar... Herkes Brawl Stars I D'sini yorumlara yazsın. Ki arkadaş olalım. on bin kupalı arkadaş istemiyor musunuz siz? İstiyorsanız I D'ye yazın. Beni mi öldürecektin Ziggy? Ben onu öldürdüm. Güç puanlarının hepsini ben aldım. Oh, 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 oh. Aha, bunu öldürdüm, bunu. Bunlar bot ya gerçi. Bunlar hep bot. Ye- yeniyorum bunları bu yüzden. Bot oldukları için. Rosa var. Buradan daha kolay yenerim bunu. <laughs> üç bin hasar. Son maç mı bilemem ama son maç olabilir. Neden mi böyle söyledim? Çünkü ekstra kupa veren şey var ya maçı kazandığımızda. O herhalde. Neyse oynayayım maçı. Çok heyecanlıyım.
Dört kişi kaldı. Penny mi? <laughs> Bot sandığım kişi beni öldürdü az önce. Ve son maç. Son maç. Son maç, son maç. İzleyin, izleyin. on bin kupayla beraber onuncu dakikaya geldik. Ne yaptın Bibi ya? Neyse şimdi son maç olabilir. altı kupa kaldı. iki veya üçüncü olursam da artık kombinim. Aa, kardeşimle izlemeliydim. Neyse. Oynamalıydım. Neyse. Öldürdü bir de. En azından kupa kazandım. beş kupa kaldı. beş. Şimdi son maç. Gel gel gel. Güç bana nazar verdi. Yedinci oldum ve kupa kazandım. Neyse. Üç kupa. Dur kardeşim de çağıracağım. Bekleyin siz. Arkadaşlar kardeşim geldi. Üç kupa kaldı son.
Kardeşimi de çağıracağım. Nerede? Geldi.
Görüyorsunuz yıldız şeriyim.
on bin kupa olmaya üç kupa kaldı.
Başlatalım mı?
Hazıra basalım. Plan şu. İlk önce bir iki üç tane güç puanı alıp <sighs> saman yığınının arasında bekleyeceğiz. Kardeşim de Shelly seçmiş. on bin kupaya özel. Suikastçı karakterlerin kaldırılmasından nefret ediyorum. Bir de Supercell şöyle yazıyor. Yok daha fazla gelişeceksiniz, yok rahatladınız. Neyse kaçalım. Poco'yu öldürebiliriz. <clears throat> Kaç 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 kaç. Uzaktan vuramıyor. Bir takım daha eğlensin.
Oha, kaç kere süpere taşıdım.
Tekrar tekrar. Sorun yok. Hatta yan, hatta buraya geç. Yorganın altına gelelim. Zaten videoda bit zaten on beş dakikaya gelmek üzereyiz. on beş dakika olduğunda bir videoyu kapatmam lazım. Hiper şarj gösteremeyeceğim galiba.
Gösterirsin gösterirsin. Şarjım mı bitiyor?
Hayır, video on beş dakikaya geliyor.
Niye?
Hadi hızlıca saldıralım.
Niye?
Neyse arkadaşlar, görüşürüz ve bay bay. Abone like olmayı unutmayın.